Bu vardı. İbadetin özünde bu var. Yani aslında biz ibadet etmiyoruz. Allah bize hakikatimizi hatırlatıyor. Kendisini idrak etmediğimiz sürece mutlu olamayacağımızı öğretiyor. Biz onun bu lütfuna karşı teşekkür ediyoruz. Yani yapılan iş bize ait bir şey değil. İnanın bana. Ayet-i Kerime'de ben seni sevmezsem sen beni sevmezsin diyor. Sevme fiili de oradan geliyor. Zevk fiili de oradan geliyor. Yani bir şeyi zevk haline getirmek de, maddi şeyleri zevk haline getirmek, manevi zevkleri alamayan insanın, manevi zevke hazır olmayan ve layık olmayan insanın daha onun cüzünde kalması demek. Hakikatine erince o cüzlerden uzaklaşıyor insan. Güneşi görünce idare kandiline bakar mı diyor annem bir kitabında. Güneşi gören, Mürşid-i Kamil'deki nur-u ilahiyi gören idare kandiliyle tatmin olur mu? Yani madde insanıyla tatmin olur mu diyor. İşte bu hali giyinmek lazım.